Kanalız. Ali Babacan Partisi'ni kurdu. Deva Partisi. Destekler misiniz, oy verir misiniz, vermez misiniz diye soruyoruz.
Asla vermem. Hani bir söz vardır, yaptıklarım yapacaklarımın teminatıdır.
Ne yaptı Ali Babacan?
Yapılanlara niye göz yumdu bu kadar zaman?
Çin'deydi diyorsunuz. Dolayısıyla destek yok.
İçindeydi. Destek yok, asla yok. İçindeydi bu kadar yolsuzluğun, haksızlığın, adaletsizliğin.
Niye karşıma çıkmadı diyorsunuz?
Niye karşı çıkmadı? Şimdi soyundu, ben e, lider olacağım, başa geçeceğim. Hiç, hiç çaba sarf etmesin, hiç oyalamaz. Şimdiki hükümetle el eleydi, yan yanaydı. Ne yaptılar? Açlıktan, yoksulluktan, yolsuzluktan başka ne var?
Orijinali varken niye çakmasına oy verelim diyorsunuz?
Orijinaline de vermem, çakması da vermem. Hepsi aynı. Ne yaptılar? Türkiye'yi yok ettiler. Bitti Türkiye. Güzelim Türkiye'mi yok ettiler. Yani biz azınlıkta.
Peki diğer sorum, diğer diğer sorum var. Mustafa Kemal Atatürk, Türk halkı zekidir demişti. Aziz Nesin de Türk halkının yüzde altmışını aptal olarak e, ifade etti. Siz hangi görüşe katılıyorsunuz?
Türk halkı elbette zekidir ama içinde tabii fosiller vardır. O fosiller de şimdi temizlenecek inşallah.
Ama yüzde altmış olur mu? yüzde altmış dedi.
Yüzde altmış belli, şimdi azalmaya başladı farkındaysanız o yüzde altmış. Yüzde altmıştı, şimdi yüzde otuzlara da kadar indi.
Son soru geliyor efendim. Yarın bir erken genel seçim olsa hangi partiye oy vermeyi düşünürsünüz?
Cumhuriyet Halk Partisi, Atatürk'ün partisi, kurumsal bir parti.
Neden?
Tek e, özgürlük, adalet, adalet her şey onda. Her şey yani e, ondan dolayı.
Ondan dolayı. Çok teşekkür ederim.
Halkı düşünen tek parti o.
Bu projede müteahhit değil esnaf kazanacak, doğal yaşam kazanacak. Modern sanayi sitesinde temel atma aşamasına gelinmek üzere. Proje biraz daha büyütüldüğünden dolayı az sayıda yeni ortak alımı yapılacaktır. Muhteşem bir sanayi sitesi kooperatifine az sayıda ortak alınacak. Alırken kazanmak istiyorsanız acele edin. İşte iletişim numaralarımız: telefon sıfır iki yüz on iki altı yüz yetmiş dokuz doksan kırk dokuz, G S M sıfır beş yüz kırk beş beş yüz sekiz elli beş kırk.